Acele edin. Fırsat yağmuru başlıyor. Merhaba arkadaşlar. Fırsatları kaçırmamak için hemen A yüz bir Aldın Aldın ürünleri ile başlayalım. Polo koltuk, iki yüz kırk dokuz lira. Eylül koltuk, beş yüz kırk dokuz lira. King plastik koltuk, iki yüz kırk dokuz lira. Plastik koltuk, yüz yetmiş dokuz lira. Desenli sehpa, yüz yetmiş dokuz lira. Metal ayaklı, katlanır bahçe masası, dokuz yüz doksan dokuz lira ve tüm bu ürünler peşin fiyatına üç taksit imkanıyla. Kiwi, katlanır taşıma arabası, bin dört yüz doksan dokuz lira. Bahçe ve plaj şemsiyesi, sekiz yüz doksan dokuz liraya. Laptop sehpası, üç yüz doksan dokuz liraya. Çift akülü, darbeli matkap modelleri, dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira, sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira ve sekiz bin dört yüz doksan dokuz liraya. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın, diğer ürünlerle devam ediyoruz. Sıcak hava tabancası, bin beş yüz doksan dokuz lira. Çift akülü, darbesiz matkap, dört bin iki yüz doksan dokuz lira. Yatay, basınçlı, yıkama makinesi, dört bin yedi yüz kırk dokuz lira. Hava kompresörü, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Friz makinesi, üç bin iki yüz doksan dokuz lira. Şarjlı, darbesiz matkap, iki bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Çift akülü, on sekiz volt, darbeli matkap, üç bin sekiz yüz doksan dokuz lira. on uçlu, cırcır tornavida, üç yüz doksan dokuz lira. Kazıma bıçağı, yüz doksan dokuz lira. beş metrelik şerit metre, iki yüz elli dokuz liraya. Maket bıçağı, üç yüz doksan dokuz liraya ve tüm bu ürünler peşin fiyatına üç taksit imkanıyla. A yüz bir Aldın Aldın fırsatlarının tamamı bu hafta kanalımızda. Diğer videolarımıza bakmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla fırsat için İskonto üç yüz altmışa abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İskonto üç yüz altmış.